Kingdom Two Crowns. yüz gün boyunca krallığımı büyütmek, düşmanlara karşı savunmak, güçlendirmek ve imparatorluğumu ayakta tutmak için mücadele ettim. Eğer siz de bu macerada neler yaşadığımı merak ediyorsanız arkanıza yaslanın ve Kingdom Two Crowns'ta yüz gün boyunca neler başardığımı izleyin. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Yukarıda para kesemiz var. Bu para kesesinden eşyaları böyle yapıştırıyoruz. Mesela buraya gelen elemanlar okçu olabiliyor. Builder olabiliyor. Bu build a wall diyoruz mesela buraya da. Diğer tarafa da mı yapacaksın yoksa? Yoksa tam buraya mı? Nereye götürüyorsun oğlum beni? Yani buradan da köylüleri alabiliyoruz işte. Hop sen ayrı al bunu. Tamamdır, paramız da bitti. Buraya bir duvar yapalım ya. Nereye götürüyorum ben? Nereye gidiyoruz abi? Ha, bunları kırmaya yarıyor bu da aynen. Sen ver bakayım onu. Bu okçuların başında durduğumuzda bize para verdikleri oluyor eğer avlandılarsa. Tüccar ne yapıyor abi? Onu bekliyorum şu an. Gel bakalım. Şu oyunun aşağıdaki su grafiği nedense çok hoşuma gidiyor ya. Ne istiyorsun abi sen? Ha, para veriyor bize. Buralarda başka atlar buluyorduk diye hatırlıyorum ama onların da bir para bedeli vardı. Bak orada. Bunlar bir de eve giderken eğer zombiye yakalanırsa ya ver o, onu ver. Onu sen bir ver. Terbiyesiz ya. Tabii ata paramız yeterse bakalım. Bir de akşam olursa da sıkıntı. Böyle taktiği olmuyordu lan akşam. Demek ki karanlık bir yerdeyiz ha. Ne mesela bu? Yapı görüyorum. Al işte zombiler geliyor. Bu buff sağlıyordu, hatırladım şimdi. Ama onun için elmas gerekiyor. Bu zombilere bir tane para verince gidiyorlardı ama ben para kaptırmak istemiyorum, o yüzden koşalım. Heh, bu arada zombiler saldırdığında eğer paramız olmazsa tacımız düşüyor abi. Tacımız düşünce de oyunu kaybediyoruz. Bu gemiyi tamir ettiğimizde başka adalara seyahat edebiliyoruz. Oralarda da yeni chestler, yeni atlar buluyoruz. Ha, mesela altın verdi, elmas vermedi. Bazen bundan elmas veriyor. Oo, şu altın kesesi full dolarsa taşıyor. Mesela şimdi taşacak muhtemelen çünkü çok oldu. Yok, taşmadı. Ama çok ileri gidince sanki daha hızlı akşam... Ay, daha hızlı akşam olmuyor da. Orada bu canavarların spawn olduğu bir yer var. Bunlar spawn oluyor çok yaklaşınca akşam olmadan bile çıkabiliyorlar. Arada da çok okçumuz olunca mı bir yerden sonra böyle atağa çıkabiliyoruz biz böyle. Okçularımızı alıyoruz abi. Orduca ah, gidiyoruz bir anda saldırmaya. Vallahi bu atı da yazık ya. Vallahi. Hiç inmiyoruz üstünden elemanın. Hiç şikayetçi de değil. Aa, bu fullleyecek bizi şimdi, dur. Şuraya da yükseltelim. Hı, farmer'ımız oldu bir tane mesela. Şu farmer'ı yerine açalım. Bakayım yükseltebiliyoruz mu base'i? Yo, rahat rahat. Tamamdır, rahat rahat. Abi biz çok build yapıyoruz. Bizim archer'lar zaten iyi gibi. Ben full tamirciler üstüne gideceğim. Bu ne? Rahip geziyor burada. Bu ne lan? Abi köyün delisi var bir tane ya. Su içmem lazım da zombiler gelir mi acaba? Bak tüm suyu dökerim elimdeki. Bari bir elim D'de kalsın. Abi suyu bardağına almam lazım. Kapağını kapattık, tamam koş. Şimdi buna bir parayı basalım abi. Da erken saatler, sabahın erken saatleri gelmeyin. Ananı yüreğim ağzıma geldi oğlum, ne bu? Alamıyoruz ki. Aha, mağarayı bulduk mesela. Buradan spawn oluyorlar işte. Orası oyunu bitirme yeri ama <laughs> yani şu an gitmeyi bırak. Biraz zor gitmek. Hava mor abi. Lan bu tamircilerden sürekli para düşüyor lan, ne yapıyor bunlar? İkinci kışlamızı açalım burada. Bu sefer gemiyi alıyoruz. Buradan daha ileri gidelim mi? Açamıyoruz ki. Tamam, burada kalalım o zaman. E, abi oraya duvar açmamız lazım ama bizim ki. Şu an ölecek herkes buradaki. Ya şu an duvar yok. Buradan geçecekler, öldürecekler bizim. En azından farmer'ımız yok burada ama olsaydı yani saçma sapan bir şey olacaktı. Biraz uzun sürdü yapmak.
Çan çalıyorduk galiba. Hepsi geliyordu buraya. Buradan gidelim artık ya. üç tamirci aldık. dört okçu geliyor. Başkasına gerek yok ya zaten. Siz böyle iyisiniz beyler. Ben gidiyorum hadi. Dikkat edin kendinize. Yeni sulara açılma vakti. Burada bayağı şey var. Başka da yani zaten yere gidemiyormuşuz. Anladım abi. Gemi her geldiğimizde kaza yapıyor. Buraya koşuyorlarsa vardır bir bildikleri de. Bunlar attan daha atletik çıktı ya. Biz yetişemedik bunların hızına. Niye bu koyamıyorum bunu? Aa, param yok lan. Duvar koyamıyoruz. Ne yapacağız? Okçular nerede? Vurun şunu. Oh. Aha bu kadın. Bu kadın özlendi ya. Oğlum çok fena saldırdılar. Ne yapacağız? Arkadaşlar bugün keşif günüdür. Çünkü sıfıra düştük. Para lazım. Aha elmas mı? Elmas mısın be? Hem de üç tane. Biraz daha ileri gidelim o zaman. Umarım dört elmas gerektiren bir şey olmaz orada. Hmm. Kapalı portal var ama şimdi onun içinden geçersek bizde para yok ya. Adamlar direkt elması çalar. Elması çalarlarsa büyük sıkıntı. Evet yine akşam oldu ve kimse para toplayamamış. Şu okçular versin bari ya bir para. Oğlum hiç para yok. Bekleyeceğiz. Kadın gelecek. Gel şu kadına parasını verelim abi. Bak on beşinci güne geldik. Aa buradan bir şey alacağız. Buradan bir canavar... Aha gel bakalım. Buradan bir hayvan çıkacak. Heh. Heh. Hadi git artık sen ya evine. Şuna bakın arkadaşlar ya. Bir de yorulmuyor. Ama bir de ceylanları kendine aşık ediyor. Sen de gel. Tüm ormanı tavladık getiriyoruz ya. Bak bir tane eksi eksik. Heh. Geliyor o da. Geçit açılmadan geçelim. En kötü para veririz. Aha iki, iki elmas iste. Tamamdır, bu da olur. Oo bu kadını almamız çok önemliydi vallahi. Gel. Abi çok amele varmış ya etrafta. Bunu buraya koyacağım abi. Al işte. Sizde var para biliyorum. Verin. Bu mu oğlum topladınız? Vallahi. Bak ya. Abi yandaki yer gidiyor. Sağ taraf batmış. <gasps> Ne yapacağız? Repairlayamıyor. Bu kadın bu atın burada durmasını sağlıyor. İn in üstümden in ya. İllet kadın. Alalım abi bunu. Ne? Buraya gelecekler mi lan? Ciddi mi bu? Ha tamam, taktiği açılıyormuş. Arkadaşlar daha yeni anladım ya. Şu az önceki yükselttiğimiz şey o yapı base'i yükseltmeye yarayan yermiş ya. Bunlar da iyi para. Aynen. Arkadaşlar buradaki son gecemi geçireceğim. Sonrasında buradan gideceğiz. Şu gemiyi bir inşa edelim. Cebimizdeki para gitsin. Ha, bu kuleyi yükselteceğiz. Sonra buralara geldiğimizde çünkü geri gelebilelim diye. Verin o paraları. Arkadaşlar son gece dedik ama buranın hala daha yükseltmesi varmış o yüzden. Bunlardan iyi para gelecek yine. Doldurdular hemen. Sonunda yağmur dindi, kafa dinliyoruz. Aha. Ne yapıyorsun? Ne bu, oyun mu?
Koydum. İki tane var. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Tüm yakutlarımı aldı. Neyse hadi alsın yani, ne olacak. yirmi beşinci güne geldik. Oyunun ilk çeyreği bitti arkadaşlar. Ve hiçbir şey yapamadık doğru düzgün. Burada bir şey var arkadaşlar. Al işte. Bir şey oluyor. Saldırıya gidiyoruz. Ele geçir abi burayı. Allah. Bir de daha burası var. Oğlum gitme oraya, gitme. Vallahi bak gitme oraya. Arkadaşlar sanırım saldırıya gideceğiz ya. Bak yolda bir sürü adam var. İnşaatçı bunlar değil mi? Oğlum sen hala burada mısın lan? Aha portal yaptık. Gelin bakalım. Evet. Burayı da alalım. Buradan karşıya geçilebiliyor mu? Geçilebiliyor. Bu ne lan? Param yetmiyor ki. Acaba ne bu? Vay be.
Evet arkadaşlar, videonun bu dakikasından sonrasını seslendirme kararı aldım. Çünkü harbi videoyu çekerken çok yoruldum dedim, sonra seslendiririm daha iyi olur zaten. Bir de salak bir klavye sesi geliyordu, onu da halletmiş olduk. Evet, burada elmas buldum, sonra taşımakta güçlük çektim. Çantamdan sürekli dökülüp durdular. Neyse bir şekilde hallettim. Sonra da bu çiftçi yerini aldım. Burada çiftçilerin aldıkları para arttı. Ve gün otuz beşe geldik burada. Sonra zaten ben biraz ilerleyeyim dedim. Geldim diğer mağaranın ta oraya. Orayı da biraz ilerleyelim dedim. Yani her yere ele geçirmiş olalım. Sonra topladım ekibi ve yeni bir adaya gitme kararı aldım. Zaten buradaki işim de bitmişti. İlk günden böyle base'i savunacak kadar bir biraz yükselteyim dedim. Sonra baktım param da az. kırkıncı güne geldik. Biraz elmas toplayayım, böyle keşif yapayım diye dışarı çıktım. Yeni bir yer ele geçirdim ve bir tane at gördüm. Dedim bu at bizim bu geyikten de daha iyidir. Sonuçta farklı bir biyom. Ama bu at aşırı yavaştı ve ben bir türlü kullanamadım. Hani bir özelliği var ama ne işe yaradığını anlamadım. O yüzden sonrasında tekrar bıraktım. Dedim bu bana göre değil. Neyse bir tane daha bir yer gördüm. Orayı da almak istedim ama elmasım yetmedi. Sonra gittim ileride bir sandık buldum ve yeni bir yer aldım. Bu sefer buradan da bir teyze çıktı. Bu teyzenin de ne işe yaradığını zaten sonrasında fark ettim. Bayağı bir anlamamıştım. Tabii ben bunları yaparken bir tane ses duydum. Ne olduğunu anlamadım. Bir gideyim bakayım dedim ve bir baktım kocaman bir yaratık sağdan bize saldırıyor. Ama bir şekilde alt etmeye başardık. Bayağı da ileri geldi yani. Yani dedim kaleyi ele geçirecek. Neyse bu canavarı da alt ettikten sonra diğer heykeli ele geçirdim. Bu da kale savunmasını arttırıyor sanırım. Yani duvarların gücünü. Sonrasında yeni bir tane çalı gördüm. Buna bir para vereyim dedim. Biraz garip bir şeye benziyordu. Hemen aldım zaten ben de. Ve kar yağmaya başladı. Bu sırada da arkamdan bir yaban domuzu kovalamaya başladı. Ben bunu evcilleştirebileceğim, üstüne bineceğim sandım. Lan bir baktım beni takip ediyor. Bir de köylülerimin hepsine tek atıyor ya. Koşa koşa her şeyi öldürdü. Neyse kaleye kadar beni takip etti. Sonra ben bıraktım, bizimkiler alır diye düşündüm. Sağa bakayım dedim. Sonra ellinci güne geldik abi.
Bu sırada da ben yaban domuzunu çeklemeye gittim ama zaten geri dönmüştü. Neyse sonra zaten ben ekiple bir portalı ele geçirmeye gideyim dedim. Hemen aldık. Diğer taraftan da aynı şeyi yaptım. Orayı da aldık. Biraz etrafta gezindim. Zaten cebimde para yoktu bir de. Biraz para bulduktan sonra ben devam ettim abi. Hırsımı alamadım. Saldırmaya devam ettim. Ve tabii yine bir ses duyduk hemen. Bir baktım bu sefer de soldan gelmiş bu yaratık. Duvarları yıkıyor. Tamam bir duvarı yıktı. Lan diğer duvarı da yıktı. Köyün dibine geldi. Neyse tahta duvarda en sonunda öldürmeyi başardık bir şekilde. De cebimde de para yok kar yağdığı için. Bu kar yağdığı sırada da sadece o bir gold verdiğim bir tane böyle çalılık gibi bir şey var ya, sadece ondan para kazanabiliyordum. Yani çiftçiler normal çalışmıyordu çünkü kar yağdığı için ekinler büyümüyordu. Neyse bu mevsimi de bir şekilde atlattık yani, bayağı rahatladım öyle olunca. Zaten direkt cebimde oldu parayla. Dedim bunun şerefine biraz ilerleyelim sağdan bir de saldırı yaptım. Bu sırada da yetmişinci güne geldik yani. Tabii yine hızımı alamadım. Bu sefer de dedim bir soldan saldıralım. Saldırdığımız yeri alıyoruz zaten. Hiç sıkıntı yok. Devam ettik. Sonra en sonundaki yere yine saldırayım dedim. Orayı da bir ele geçirelim. Paramız da cebimizde var zaten. Bu odayı da bayağı bir kuşattık. Sağa bir bakayım dedim. Zaten deli gibi askerimiz var. Bu sırada da yetmiş beşinci güne geldik. Sağ tarafın da sonuna kadar geldim zaten ben. Dedim bu adada da bir işim bitti. Son bir çeklemeleri yapayım. Gittim soldaki yeri aldım. Param yoktu o sırada. Tabii hemen hemen sağdan bir ses duydum. Koştum bir baktım ama bu sefer bizim askerler acımadı yani. Kuleye vuramadı bile neredeyse. sekseninci güne de geldik bu arada. Sonra bu kadının bir özelliğini kullanayım dedim. Bu kadını okçu kulelerine bastığımızda copper üretiyoruz sanırım. Yani bu bir sonraki level'a atlatmak için. Ama ben bunu nasıl kullanacağımı bulamadım. Bu arada bu sırada da seksen beşinci güne geldik. Çok az vaktim kaldı. Ama ben hala bu madenleri nasıl kullanacağımı bulamadım. Bu sırada da hemen bu adadan göçme vakti geldiğine karar verdim. Ve ilk adada aklım kalmıştı. Çünkü hiçbir şey alamamıştık. Bu yüzden ilk adaya dönme kararı aldım. Sonra cebimdeki elmaslarla hemen oradaki alamadığım yerlere ele geçirdim. Tabii geldiğimde bir baktım her yer darma duman olmuş bizim. Neyse işte sonra parasını vereyim derken bir baktım yüzüncü güne gelmişiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip yorum atmayı veya Kingdom Two Crowns'un iki yüzüncü gününe kadar oynadığım bir video istiyorsanız yine bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.